Merhaba, ben Merino. Bugün sizlerle kendi mağaza tabelanızı nasıl yapabileceğinizi öğreneceğiz. Öncelikle bir not defteri kullanarak kendi avatar adınızı kendi el yazınızla yazın ve fotoğrafını çekin. Benim avatar adım Merino olduğu için Merino yazıyorum. Çektiğiniz fotoğrafı e-posta ile kendinize göndererek bilgisayarınıza kaydedin. Şimdi bilgisayarıma aktarmış olduğum fotoğrafı daha güzel gözükebilmesi için kenarlardan beyaz kısımlarını kırpıyorum. Şimdi geçen hafta öğrendiğimiz gibi bilgisayarıma kaydetmiş olduğum texture'ı Second Life'a aktaracağım. Aktardığım texture'ıma bir isim veriyorum. Geçen hafta sizlerle derste öğrendiğimiz gibi zemine sağ tıklayarak Create diyorum ve çıkan sekmeden prizma şeklini seçiyorum ve zemine faremin sol tuşuyla dokunuyorum. Şimdi objemizin daha pürüzsüz gözükmesi için Texture'a geliyorum ve Blank işaretini seçiyorum. Daha sonra da OK diyorum. Şimdi ise daha önce yüklemiş olduğumuz tabela ismimizi oluşturduğumuz objenin ön yüzüne ekleyeceğiz. Bunun için tekrardan objeme sağ tıklayarak Edit diyorum ve yine sekmemde üst tarafta bulunan Select Face kısmına tıklayarak objemin ön kısmını seçiyorum. Bir kere ona sol tıklıyorum ve tekrardan Texture kısmına geliyorum. Kare şeklindeki texture'a tıklıyorum ve buraya daha önce yüklemiş olduğumuz fotoğrafın ismini yazarak OK diyorum. Şimdi tabelamın daha güzel gözükebilmesi için onu genişleteceğim. Bunun için sekmemde üstte bulunan Stretch kısmına tıklıyorum ve genişletiyorum. Ve artık tabelamız kullanıma hazır.